Dışişleri Bakanı Hakan Fidan kritik görüşmeler yapmak üzere Rusya'ya gitti. Burada bir dizi görüşmeler gerçekleştiren Fidan, Moskova'da Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la ortak basın toplantısı düzenledi. "Türkiye ve Rusya olarak Suriye'nin birliğinin ve toprak bütünlüğünün korunması için çalışmaya devam edeceğiz" diyen Lavrov, "Türkiye ile Filistin konusunda ortak görüşe sahibiz. Gazze ve Batı Şeria'da olanlar kabul edilemez" ifadelerini kullandı. Lavrov, Avrupa'nın müzakere sürecini baltalama denemelerini gördüklerini ifade etti. Lavrov ayrıca Ukrayna ile müzakerelerin ikinci turu için yeniden Türkiye'ye başvurabileceklerini de belirtti. Suriye konusunda da değerlendirmelerde bulunan Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Putin'in Suriye Cumhurbaşkanı Ahmed Şara ile telefonda görüştüğünü, ardından kendisine bir mektup gönderdiğini hatırlattı. Lavrov, nisan ayında Antalya Diplomatik Forumu marjında Bakan Fidan'ın da katılımıyla yapılan görüşmeyi de anımsatarak, "Suriye'deki yeni yönetimle temaslarımız devam ediyor" dedi. Suriye'de Şam ve YPG arasındaki 10 Mart mutabakatının uygulanması gerektiğini vurgulayan Fidan, "Rusya-Ukrayna arasındaki müzakereler için ev sahipliğine hazırız" dedi.
Biz bu ev sahipliğine her zaman hazır olduğumuzu ifade ettik. Bunun bir görev olduğuna inanıyoruz açıkçası. Bölgemiz için, dünya barışı için bir görev. Cumhurbaşkanımız savaşın başından beri gerçekten uluslararası kamuoyuna çok güçlü bir barış çağrısı yapmakta. Çünkü aynı bölgede yaşıyoruz, aynı havzadayız. Bunun her iki tarafında mutabık kalacağı bir şekilde çözülmesi tabii ki arzumuzdur. Bu konuda elimizden gelen desteği vermeye devam edeceğiz.